Selamun aleyküm, merhabalar, kolay gelsin. Saf orijinal sedir katranımızın yoğunluğunu, kıvamını göstermek için bu videoyu çekiyoruz. Evet. Katranımız saf sedir katranıdır. Şöyle renginden de görebilirsiniz. Herhangi bir karışım söz konusu değildir. Orijinal sedir katranının rengi budur. Bazı müşterilerimiz sedir katranının akışkanlığının çok cıvık olduğunu, yani suya yakın olduğunu söylediler. Ya da bu tarz serzenişte ya da sitemde bulunanlar oluyor. Biz de tekrar böyle bir video çekmiş olalım bu sayede. Müşterilerimizi de bilgilendirmiş olalım. Aynı zamanda şu, bakın şöyle çevireyim. Hem rengin duruluğunu görüyorsunuz. Hem kenardaki renge dikkat ederseniz, eğer bu sedir katranı olmasa, çam katranı olsa ya da başka bir karışım olsa bu renk zift gibi simsiyah olur. Bu çam katranıdır. Bizim için çok değerli değildir. Püse de denir buna. Bölgeden bölgeye, ilden ile değişir. Çam katranına verilen isim. Ancak katranın orijinal olanı sedir katranıdır. Sedir ağacından elde edilir. Çam, çam ağacının da katranı olur. Yağlı bir ağaç olduğu için. Ancak andız katranıdır ya da ardıç katranıdır. Bunlara çok itibar etmeyin. Bakın şu anda karşıdaki çiçeğin yansımasını görebilirsiniz. Bu kadar duru, temiz. Rengi de güzel. Akışkanlığı güzel. Şöyle çiçeğimizi de gösterelim. Evet. Her şeyin doğal olanı en güzeldir. Tekrar katranımıza geldiğimiz zaman şöyle ne kadar duru, ne kadar akışkan, renginin ne kadar orijinal, doğal olduğunu buradan görebilirsiniz. Şöyle rengini de göstermiş olalım.
Sevgili takipçilerimiz, zaman zaman size böyle küçük kısa videolar çekiyoruz, bilgilendirme amaçlı. Erdemli Organik YouTube kanalımızdan, Erdemli Organik Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi takip eden, bizi dostlarına, sevdiklerine tavsiye eden, bize güvenen dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlar iyi ki varlar. Onların tavsiyeleriyle gittikçe büyüyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Allah herkese sağlık, sıhhat, afiyet versin, kaza bela vermesin. Rızıkları bol, bereketli olsun inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili dostlar.